Merhaba, ismim Canan Emir. Meditasyonla ilgili eksik bilinen, yanlış bilinen ya da belki bilinmeyen bazı konulara açıklık getirmeye çalışmaya devam ediyorum. Bu ikinci videomuz ve bu videoda yine en sık aldığımız sorulardan biri olan ben yerde oturamıyorum, ben bağdaş kuramıyorum, o zaman ben meditasyon yapamayacak mıyım sorusuna birazcık açıklık getirmeye çalışacağım. Öncelikle meditasyon yapmak için sağlamamız gereken hiçbir aslında fiziksel koşul yok. Belirli bir sebepten dolayı yatmamız gereken bir durum söz konusuysa bile yine de meditasyon yapabiliriz. Eğer o sırada aktif bir hastalığımız varsa elbette ki önceliğimiz iyileşmek olacak. Ama onun dışında günlük yaşamımıza engel olmayan bütün sahip olduğumuz koşullar bizim için meditasyona da engel olmayan koşullar demektir. Önceliğimiz meditasyonda konforlu ve dik bir şekilde oturabiliyor olmak. Şayet yatmamız gerekmiyorsa. Konforlu oturmak istiyoruz çünkü meditasyonda zihnimizle çalışma yapacağımız için ve zihinle çalışmak belki birçok insan için zor olacağı için bir de oturmamız konforsuz olursa, böyle zar zor bekliyor ve idare ediyor durumda olursak elbette ki bu çalışmayı yapmamız daha zor olacaktır. O yüzden konfor bizim için çok önemli. En azından otururken dizimizle, belimizle uğraşıyor olmak istemiyoruz. Ve ikinci önceliğimiz ise yukarı doğru hep böyle uyanık ve aktif bir omurga, uzamakta olan bir omurga ile oturmak. Bunun sebebi de omurga yığılmaya başladığı zaman hafif hafif böyle uyku haline geçmeye başlıyor olduğumuzun göstergesi olması. Uyku haline geçmeye başlamak istemiyoruz çünkü uyanık, açık ve aktif bir dikkatle zihnimizi gözlemlemek istiyoruz. Peki bu durumda yerde oturabiliyorum diyenler için ve yerde oturamıyorum diyenler için meditasyon yaparken nasıl oturma seçenekleri mümkün? Nasıl seçenekler arasında nasıl karar verebiliriz? Birazcık bunları bugün anlatacağım ve bunlar arasından deneyerek size uygun olanı seçebilir ve bu seçiminizi elbette her zaman değiştirebilirsiniz. Birazcık alternatiflere göz gezdirelim. Evet, önce yerde oturabilenler için birkaç seçenekle başlıyorum. Eğer yerde oturuyorsanız önce böyle parke gibi, mermer gibi bir zeminin üzerine oturmaktansa halı gibi, battaniye gibi, yorgan gibi daha yumuşak olabilecek bir zeminin üzerine oturmanızı öneriyorum. Ve yerde oturuyorsak ve bir bağdaş kuracaksak bir minder kullanmak mutlaka önerdiğim bir şey. 1, 2 minder, 3 minder kullanabilirsiniz. Bağdaş kurduğumuzda önceliğimiz, yandan da bunu göstereceğim.
Dizimizin kalçamızla en azından aynı yükseklikte veya eğer mümkünse daha aşağıda olması lazım. Yani kalça yukarıda, diz aşağıda. Dizler yukarıda olduğu zaman aşağıdan yukarıya doğru kan akışının daha zor olacağı, yer çekimi sebebiyle daha zor olacağı düşünüldüğünde uyuşma gibi, böyle belki biraz karıncalanma gibi durumlar daha erken söz konusu olacaktır. Bunu yandan da göstereceğim. Kalçayı minderin altına, minderi kalçanın altına aldığımda benim için rahat olan herhangi bir bağdaş pozisyonuna geldiğimde omurgamı yukarı doğru dik uzatacağım. Dizlerimi ise aşağıya doğru, yukarı doğru değil aşağıya doğru bırakmaya çalışacağım. Peki bu minder bana yetmedi. Ne yapabilirim? Minderim bir tane ise belki minderi ikiye kıvırabilirim. Daha yüksek olsun. Dizlerimi aşağıya, kalçamı yukarı getirmek istiyorum. İki minder üst üste kullanabilirim. Amacım popomun altına yumuşak ve rahat bir yer destek bulmak değil, kuyruk sokumumun altına bir destek bulmak. Yani arkadan beni kaldıran ve yukarı doğru hafifçe itme meyline sokan bir yükselti. Minderin ortasına popomu rahat ettirmek için değil, minderin ucuna doğru kuyruk sokumumu desteklemek için yerleşiyorum. Hala dizlerim yukarıda kaldı. O zaman dizlerimin altına da minderler koyabilirim. Önceliğim kalçayı yükseltebildiğim kadar yükseltmek. Sonra hala dizlerim yere gelmediyse o zaman dizlerimin altına da belki bir minder buraya, bir minder buraya. Yani böyle kendinize bir taht oluşturabilirsiniz. Kalçanızın altı minderlerle dolu, dizlerinizin altı minderlerle dolu. Yeter ki rahat bir oturuş olsun ve sanki başımın tepesine bir kukla ipiyle asılıymışım gibi omurgamın hep yukarı doğru uzadığı, çekiştirildiği bir hal arıyorum. Arkaya doğru belime çöküp kamburlaşan değil, yukarı doğru sanki hep tavana doğru, gökyüzüne doğru uzayan bir hal. Ara ara fark edeceğim, biraz yığılmış olabilirim. Tekrar uzuyorum yavaşça. Belki tekrar biraz yığılacağım. Tekrar yukarı doğru uzuyorum. Bu klasik bir bağdaş için oturma seçeneği. İkinci seçenek ise diz üstünde, belki namazdan da bildiğimiz gibi bir oturma seçeneği olabilir. Eğer diz üstünde oturacaksak yandan gösterdiğimde şöyle bir önerim olur. Dizlerimle kalçamın arasına bir minder koymak. Böylece biraz daha ayak bileklerimi de rahatlatmış olacağım. Yine omurgamın yukarı doğru uzamasını hatırlayacak şekilde bir kukla ipiyle tepeden asılıymışım gibi. Bu ikinci seçeneğimiz. Üçüncü seçenekse dizlerimin arasını biraz daha açıp böyle ata eşeğe biner gibi belki daha kalın, daha büyükçe bir minderi kalçamın altına almak. Yandan da gösterdiğimde böyle sosis gibi bir minderiniz varsa daha kalın, bolster da deniyor yogada ona. Bu şekilde onun üzerine de bir ata bir eşeğe biner gibi dizlerinizin arasında istediğiniz kadar açabilecek şekilde oturabilirsiniz. Yine amacım kalçamın biraz daha yukarıda, dizlerimin biraz daha aşağıda olmasını sağlamak. Yine başımın tepesinden yukarı doğru uzuyorum. Ve bunlar yerde oturma seçenekleri. Yerde otururken güzel, dizim ağrımıyor, kalçam ağrımıyor ama sırtım, belim çok ağrıyor, dik oturamıyorum dediğim bir durum söz konusuysa o zaman sırtımı duvara veya koltuğa bir yere yaslayabilirim. Ama koltuğa yaslıyorsanız ve koltuk geri geri gidiyorsa o iyi değil. Yani duvar gibi sabit bir yer düşünmekte fayda var. Oturdum güzel ama dik durmakta zorlanıyorum, yaslanmaya ihtiyacım var diyorsanız sırtınıza bir minder alarak duvara yaslanmanızı öneriyorum ve sırtımda nereye? Belime minder koyarak değil, sırtımda kürek kemiklerime doğru daha yukarıya bir minder koyarak belimin boşta kalacağı şekilde, böylelikle yukarı doğru uzamaya devam edeceğim şekilde sırtımı dayamak. Çünkü eğer belime doğru minderi koyarsam, kalçama, kuyruk sokumuma ve belime doğru koyarsam o zaman mindere doğru yığılma meyilim oluyor. Çünkü sırtımı mindere doğru yaslamaya çalışıyorum. Ama eğer ki kürek kemiklerime doğru minderi koyarsam, belim boş olduğu için yukarı doğru uzamaya ve kendimi taşımaya mecburen devam etmek durumunda kalıyorum. O yüzden sırtımı destekleyip belimi boş bırakıyorum. Sırtımı duvara bir minder yardımıyla dayayabilirim. Bunlar yerde oturma seçenekleriydi. Elbette sırtınızı duvara dayadıktan sonra bacaklarınızı ileri doğru uzatma seçeneğini de değerlendirebilirsiniz. Ama her ne kadar sırtınız duvara dayalı olsa bile birçok insan için bacakları ileri doğru uzatarak oturmak belirli bir süre sonra yine yorulmaya ve geriye doğru yığılmaya sebebiyet verebiliyor. O yüzden yine deneyip karar verebilirsiniz ama bacakların ağırlık merkezine, yani omurgaya daha yakın olduğu, bu kadar birbirinden uzak olmadığı bir oturma biçimi dik durabilmek adına daha kolay oluyor. Peki yerde oturamayanlar için seçenekler neler olacak?
Şayet yerde oturmak sizin için zorsa ve sandalyede, koltukta oturmak istiyorsanız öncelikle koltuğu çok fazla önermiyorum. Çünkü koltuklar yumuşak oldukları için kalçamızı koyduğumuzda aşağıya doğru böyle çökmeye ve gömülmeye başlıyoruz. Öyle olduğunda dizlerimiz kendiliğinden yukarı doğru yükseliyor. Yine de bir koltuğa oturmak durumundaysanız şayet kalçanızın altına aynı yere oturduğumuzda uyguladığımız gibi bir veya birden çok minder koyarak dizlerinizin yukarıya kalkmasını önlemek önceliğiniz olsun. Ama onun dışında sandalye gibi biraz daha böyle az yumuşak bir yere oturmanız daha kolay olacaktır. Sandalyeye oturduğunuz zaman yaklaşık olarak diz ve kalçanın aynı çizgide, aynı hizada olması oturuşun kolaylığına yardımcı oluyor. Eğer ki dizleriniz daha aşağıda kalıyorsa kalçanızdan, o zaman ayakların altına birer yükselti almak. Böyle bloklarınız varsa onlar olabilir. Kalın kitaplar koyabilirsiniz. Eşit yükseklikte olsun. Biri daha yukarıda, biri daha aşağıda olmasın. Ayakların altına bu şekilde yükseklik koymak ve yaklaşık olarak dizle kalçayı aynı yüksekliğe getirmek yine omurganın dikliğini korumak açısından faydalı. Benim blok koyduğumda dizlerim yukarıya kalktı gördüğünüz gibi. O yüzden benim bloğa ihtiyacım yok. Yine aynı şekilde eğer ki ayaklarınız havada kalıyorsa, parmak ucunuz yerde, topuğunuz havada kalıyorsa bu da belirli bir süre geçtikten sonra sizi ayaklarınızı taşımanızı gerektireceği için daha kolay yoracaktır. O yüzden ayak tabanlarının yere basmasında fayda var. Sırtınızı yine sandalyeye dayayabilirsiniz ama burada şu anda gördüğünüz gibi sırtta bir kamburlaşma ve bele doğru çökmeye meyil edeceği için yine burada da aynı sırtı duvara dayarken yaptığımız gibi bir minder kullanmak, minderi yaklaşık olarak kürek kemiklerine doğru, sırta doğru yerleştirmek, ayak tabanlarını yere bastıktan sonra omurgayı o başımızın tepesinde hayali bir ip bizi yukarı doğru çekiyormuş gibi bir kuklaymışız gibi uzamak yine doğru bir duruş için yardımcı. Eller, kollar bacakların üzerinde olabilir, avuçlar birbirinin üzerinde olabilir, avuçlar dizlerin, bacakların üzerinde olabilir. Nereye gitmek istiyorsa orada olsun elleriniz. Önemli olan omuzların rahat olması, omurganın ise yukarı doğru uzaması. Yine bu pozisyonda da ara ara belki çöktüğünüzü, yığıldığınızı fark edeceksiniz. Sorun değil. Yine yavaş yavaş yukarı doğru uzayarak çalışmaya kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Umarım anlattıklarımın arasından kendinize uygun olanı bulabilir ve bundan faydalanabilirsiniz. Umarım yardımcı ve açıklayıcı olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenebilir, faydalanacağını düşündüğünüz yakınlarınızla paylaşabilir ve henüz üye değilseniz kanalıma üye olarak bana destek olabilirsiniz. Meditasyonla ilgili ikinci videomuzu benimle birlikte takip ettiğiniz ve bana zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.